Evet, bugün kahve arasında oyuncak sektörünü konuşacağız. Zira çok da konuşulmayan ama Türkiye'de ve dünyada büyüyen bir pazar haline geldi oyuncak sektörü. Türkiye'deki son durumu konuşacağız. Zira pandemiden de hiç şüphesiz etkilendiğini söyleyebiliriz. Enfal Oyuncak Genel Müdürü Furkan Karaduman bugün bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Furkan Bey yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar Semra.
Sağ olun. Şimdi pek çok sektörün pandeminin etkisini konuşuyoruz. Pek çok sektördeki pandemi etkisini konuşuyoruz ama oyuncak sektörü tabii yani bu süreçten nasıl etkilendi onu sorayım ama tabii dijitalleşmenin çok yoğun olarak yaşadığımız dijital dönüşümün diyelim aslında evet, çok yoğun yaşandığı bir dönemi geride bıraktık. Hala etkileri var. Kalıcı etkileri de var hiç şüphesiz. Oyuncak sektöründe etkisi ne oldu? Çünkü bu süreçte çocuklar eğitimlerini evden sürdürdüler. Daha çok evde kalma süreleri daha çok arttı çocukların. Ve bu oyuncak pazarını, oyuncak sektörünü nasıl etkiledi hem Türkiye'de hem dünyada?
Yani pandemi döneminde tabii insanlar eve kapandığı için oyuncak sektörü bu durumdan olumlu yönde etkilendi. Çocuklar evde olduğu için ebeveynler oyuncak almayı tercih etti. Çocukların evde kaliteli ve hem eğitici olarak vakit geçirmeleri için.
Hı hı. Hı hı. Sektörde bir büyüme mi oldu yani özetle?
Evet, pandemi döneminde oyuncak sektörü ciddi anlamda ciroları 2-3 katına çıktı normal zamanki satışlardan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yönden pandemide
Eğilim nasıldı peki? Yani ailelerin birlikte oynadığı oyunlara ilgi mesela arttı mı? Ya da mesela dijital eğitim setlerine de çok ilginin arttığını biliyoruz. Eğilimde bir değişiklik oldu mu peki?
eğilimde şöyle oldu. Oyuncakta yetişkinler de dahil oldu.
Dahil oldular.
Daha çok böyle hobi tarzı, işte puzzle'dı, yapbozlu bu tarz ürünlere talep arttı.
Hı hı. Hı hı. Tüm ailenin birlikte oynayabileceği oyunlara ilginin arttığını anlıyoruz aslında.
Evet, kutu oyunları, aile oyunları, bunlar çok rövanştaydı o dönemde.
Hı hı.
Çünkü insanlar evde olduğu için biraz da dijital çok fazla hayatımızdaydı.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlar bundan da aslında bir nevi uzaklaşmak istiyorlar.
Hı hı.
Bundan dolayı da hobi oyuncakları çok ciddi anlamda satış gösterdi.
Hı hı. Hı hı.
Tabii çocuklarımızın da evde olması sebebiyle çocukların da evde kaliteli vakit geçirmesi için çocuk oyuncakları da ciddi anlamda satış gösterdi.
Hı hı. Hı hı.
Biraz önce de dediğim gibi o dönemde normal oyuncak satışları 2-3 katına çıktı ciroları.
Hı hı. Hı hı.
Peki yani Türkiye'deki pazarın dağılımı nasıl? Yerlilik oranı ne durumda? Türkiye'deki yani pandemiyle birlikte satışların bu kadar artması, cirosal anlamda satışların artmış olması yerlilik oranına yansıdı mı?
Tabii ki yansıdı Semra Hanım. Biz o dönemde gerçekten şunu anladık. Yani ülkenin kendisine yetmesi çok önemli bir durum. O kesinlikle zaten bir üretim aşaması vardı Türkiye'de.
Kendine yeterli ne kadar önemli olduğunu gördük.
Yalnız bu pandemi sürecinde 10 yılda yapacağımız hamleleri o dönemde 2 yıl içerisinde birçok firma gerçekleştirmeye çalıştı.
Hı hı.
Çünkü Çin'e gitmek problem, zaten pandemiden dolayı yolculuk büyük bir problemdi ve ithalatlar durdu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kimse ithal ürün getiremedi ve tamamen kendi içerimizde üretime ağırlık verdik.
Hı hı.
Ve o dönemde birçok firma ithalatçı kökenli olup birçok firma üretime döndü.
Hı hı. Hı hı.
Bizler de mesela Enfal Oyuncak
Kurun da etkisi oldu mu bunda? Yani yerlilik oranının artmasında, ithalatın azalmasında,
tabii
kurdaki artışında etkisi oldu mu?
ki oldu.
Çünkü ithalat daha pahalı bir hal aldı aslında baktığımızda.
Kesinlikle tamamen döviz endeksli olduğu için ve o dönemde konteyner bulunamaması fiyatları çok ciddi etkiledi.
Hı hı. Hı hı.
Yani 1700-1800 dolar fiyatlarında olan konteyner navlun bedelleri 16-17 bin dolarlar civarına geldi ve bu maliyetleri ithalat anlamında çok fazla etkiledi. Ayrıca bu bizim ihracat yapmamız anlamında da önümüzü açtı. Şöyle ki konteyner fiyatlarının yükselmesiyle birlikte Türkiye cazibe haline geldi. Üretici
Yani Çin'den almak batılı ülkeler için özellikle daha pahalı hale geldi. Onun yerine Türkiye'den mi almaya başladılar?
tabii ki onun yerine Türkiye'yi tercih ettiler ve o dönemde ihracat rakamları da yükselişe geçti.
Hı hı. Hı hı. Hala da etkilerini görüyoruz aslında.
Tabii ki hala da görüyoruz. Yani Türkiye bu konuda aslında krizi fırsata çevirmiş oldu sektör olarak, bizim sektör olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ciddi anlamda da ivme kazandık.
Hı hı.
Biz de mesela Enfal Oyuncak olarak 3 yılda yaklaşık 350 tane kalıp yaptık. Bu aşağı yukarı 70-80 kalem ürüne tekabül ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve biz bunu uzun süreli yapacakken daha kısa sürede yapmaya çalıştık. Çünkü fırsat geldi. Biz o fırsatı değerlendirdik diye düşünüyorum.
Hı hı. Ciddi bir siparişlerde artış oldu. Bu da sizin üretim kapasitenizi artırmanıza yol açtı aslında.
Tabii ki yani hem üretim kapasitemizi arttırdı hem talep oluştu. Belki 3 yılda 5 yılda yapacağımız ihracat rakamını biz o süreçte yakalamış olduk.
Hı hı. Hı hı. Navlun fiyatlarındaki dengelenme Yani bu alışkanlıklarda geriye dönüşe neden oluyor mu? Yani şöyle sorayım özetle aslında. Navlun fiyatlarının Çin'e yönelik ürünlere ilginin tekrar artmasına, yani navlun fiyatlarının gerilemesi, düşüşün başlamış olması Çin ürünlerinin ilgiyi tekrardan arttırdı mı? Yani Türkiye'ye yönelmiş olan bu fırsat kalıcı hale geliyor mu?
Tabii ki. Aslında şöyle, hala Çin'e yolculuk problemli. Yani bugün Çin'e seyahat edeceğiniz zaman hem uçak yolculuk masrafı var hem de gittiğiniz zaman ciddi yaptırımlarla karşılaşıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada işte nedir onun adı?
Hı hı.
Yani 20-21 gün karantinada kalmanız gerekiyor ve kimse tercih etmiyor.
Hı. Hı hı.
Tabii ki burada navlun fiyatlarının düşmesi Çin'e tekrar yönelme olacaktır.
Hı hı.
Çünkü şu anda 5500-6000 dolar civarına geldi navlunlar. Yani 16.000 dolarlardan bu seviyelere geri geldi. Tabii ki yine bizim burada rekabet etmemiz, en büyük rakibimiz de zaten şu an Çin.
Hı hı.
Onlarla rekabetimiz illaki zorlaşacak, illaki tercih edilebilir hale gelecek ama Türkiye'nin şöyle bir artısı da var.
Hı hı.
Coğrafi konum itibariyle Avrupa'ya çok yakın. Yani Çin'den bugün sipariş verseniz Avrupa'ya gitmesi bir ay 45 gün sürer.
Hı hı.
Ama buradan işte herhangi bir Avrupa ülkesine en fazla bir hafta 10 gün içerisinde ulaşmış oluyor.
Hı hı. Ürün gidebiliyor.
Ve havaleli ürünler daha çok tercih edilebilir.
Hı hı.
Orada da yine navlun bedellerinden dolayı biz cazip hale gelebiliriz.
Bir de bizim ürünlerimiz Çin ürünleriyle karşılaştırıldığında kalite açısından biraz da avantajlı konumda değil mi? Yani Türkiye'nin de rekabet gücünü artırmıyor mu bu?
Evet, aslında öyle. Türkiye'de gerçekten kaliteli ürünler de üretiliyor.
Hı hı.
Bu da bir seçenek, tercih edilebilirlik bir konu.
Hı hı.
Ama tabii ki Çin'de bu konuda çok büyük bir pazar. Yani orada da birçok mesela lisanslı ve yabancı firmalar Çin'de oyuncak ürettiriyorlar.
Hı hı. Üretim mi yapıyorlar?
Ama dediğim gibi yani evet.
Yelpaze geniş yani Çin'de. Her türlü kalitede ürün var. Peki biraz ebeveynleri ilgilendiren sorular yönelteyim size. Oyuncak alırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Çünkü yani bebeklik çağından itibaren çocuklara verdiğimiz her ürün onların sağlıklarında kalıcı değişimlere de maalesef neden olabiliyor. Dolayısıyla oyuncaklarda sağlıklı ve kaliteli ürün tercihi de ebeveynleri en çok dikkat ettiği noktalardan bir tanesi. Neye dikkat etmeleri gerekiyor?
Yani şöyle, sizin de söylediğiniz gibi başta sağlık ve güvenilir olması.
Hı hı.
Piyasada maalesef ki yani kaliteli oyuncak üretenler kadar merdiven altı üretim yapanlar da var.
Hı hı.
Yani burada tercih edilirken bilindik ve gerçekten hani marka değeri olan ürünler tercih edilmesi lazım.
Hı hı.
Bu çok önemli. Çünkü merdiven altı üretim yapan firmalar kırma ham madde dediğimiz ham madde kullanıyorlar ve bu sağlığa gerçekten zararlı.
Hı hı.
Zaten ürünü alırken o ham madde bir plastik kokusu verir. Zaten hani kalitesiz ham maddeden üretilen bir oyuncak tam bir koku alırsınız.
Hı hı.
Ama birinci sınıf kullanılan ham madde asla kokmaz.
Hı hı.
Yani bir plastik kokusu almazsınız. Ambalajındaki ibarelere dikkat edilmesi lazım. Burada işte firma ünvanı, işte C logosu vesaire bu tarz ibareler bulunuyor.
Hı hı. Logosu.
Bunlara dikkat,
Bunları taklit edebiliyorlar mı? Peki merdiven altı firmalar?
yani taklit edilebiliyor ama dediğim gibi hani oradaki mesela adresin geçerliliği çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Referans firma, yani onu ithal eden veya üreten firmanın bilinir bir firma olmasına dikkat edilmesi lazım.
Hı hı.
Zaten bu tarz firmalar eminim ki birinci sınıf ham madde kullanarak ürünleri üretiyordur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani sağlık çok önemli gerçekten oyuncakta.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çocuklar bizim göz bebeğimiz, gözümüzden sakındığımız bireyler, bizim için kıymetliler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu konuda mutlaka ebeveynin dikkat etmesi lazım oyuncak alırken.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ederiz Furkan Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederiz. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Enfal Oyuncak Genel Müdürü Furkan Karaduman'la değerlendirmiş olduk oyuncak sektöründeki son gelişmeleri. Kahve arasında noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.